Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programla yeniden birlikteyiz. Ee, yine iki eser takdim edeceğim. Bunların birincisi Ali Bapir'in kaleme aldığı Tekfir Anlayışını Yıkmak isimli eser. İkincisi de e, Sezgin Özbay tarafından kaleme alınan Sevsen de Razıyım, Sevmesen de isimli eser olacak. Hemen birinci eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Tekfir Anlayışını Yıkmak, yazarı Ali Bapir, türü araştırma, inceleme, konusu sebep ve sonuçlarıyla aşırılık, yayın evi Etiket Yayınları, basım yılı iki bin on dokuz ve basım yeri İstanbul. Kitabın künyesi özetle böyle. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Bir de buna bakalım. Aşırılık ve buna paralel olarak gelişen tekfir anlayışını yıkmak etrafında şekillenen bu çalışma yazar tarafından şu şekilde tanıtılıyor. Günümüz İslam alemi aşırı birçok gruplarla dolmuştur. Bu aşırı gruplar İslam'ın vasatlıkta görünen güzelliğini çirkinleştirdiklerinden istişare ve istihareden sonra Kur'an ve sünnet-i nebevi ışığında imamların ve alimlerin görüşlerinden istifade ederek aşırılık konusu hakkında çeşitli çalışmalar hazırlamayı bir görev olarak gördük diyor yazar. Hasan Kutulman'ın e, Arapçadan Türkçe'ye çevirdiği bu eser üç kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısımda aşırılık, aşırılığın tanımı, aşırılar, aşırılar ve özellikleri, aşırılığın sebepleri, aşırılığın sonuçları ve aşırılığın tedavi yöntemleri ele alınmakta. İkinci kısımda da aşırıların sapmalarından ve cürümlerinden bizi İslam hakkında şüpheye düşürmesinin caiz olmaması başlığı yer almaktadır. Üçüncü kısımda da aşırı DAEŞ örgütünün görüşlerinin ve uygulamalarının geçersizliğini göstermek ana başlığı altında izahatlar yapılmaktadır. Yazar Ali Bapir meseleyi sebep ve sonuçlarıyla irdelemiş, çok önemli tespitler ortaya koymuştur. Kur'an ve sünnet-i seniyye çerçevesinde aşırılık meselesini tahlil ederek gayet ikna edici ve çok başarılı değerlendirmeler yapmıştır. Kitabın e, içeriğiyle ilgili e, kısaca bunları söylememiz mümkün. Peki bu kitap neden okunmalı? Değerli kardeşlerim, İslam ifrat ve tefridi kabul etmeyen vasat bir dindir. Rabbimiz İslam ümmetini de vasat bir ümmet olarak tavsif etmiştir. İslam inançta, düşüncede ve amelde hep orta yolu tavsiye etmiştir. Ölçülü ve dengeli olmayı hayatın merkezine yerleştirmiştir. İnsanlar dindarlıklarında ve şeriata yapışmada üç sınıftır. Bunların birincisi vasat çizgiye yapışanlar, bunlar ifrat ve tefride düşmeksizin şeriata tutunanlardır. İkincisi gevşeklik gösterenler ve ihmalkar davrananlar, bunlar da şeriatın bazı vaciplerini ihmal ederler ve bazı haramları işlerler. Üçüncü kısma girenler de aşırılığa kaçanlar, bunlar şeriatın sınırlarını aşanlar, aşanlardır. E, bu kısma giren aşırılık ikinci kısımdaki tefritin zıddıdır ve onun tersidir.
Genel anlamda tüm insanlık, özel anlamda da İslam toplumu ifrat ve tefritten çektiğini hiçbir akım ve musibetten çekmemiştir. İnançta ve düşüncede aşırılık kişiyi dalalete götürürken tüketimde aşırılıksa insan bünyesini tahrip etmektedir. Hasılı en sıradan ve en tabii işten en ulvi eyleme kadar ölçülü olmak mümin olmanın da bir gereğidir. Aşırılık ve bunun sonuçlarından biri olan e, tekfir meselesiyle ilgili detaylı bilgi sahibi olmak, meselenin sebep ve sonuçlarını doğru okumak için bu eseri tüm kardeşlerimize tavsiye ediyor. Okunmasında ciddi faydalar mülahaza ediyoruz. Evet, geçelim ikinci eserimize. Hemen eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Sevsen de Razıyım, Sevmesen de. Yazarı Sezgin Özbay, türü siyer, konusu tarihe damga vuran hanımların hayatından kesitler, Yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on sekiz ve basım yeri İstanbul. Kitabın içeriğine baktığımızda da şunları görüyoruz. Ee, yazar Sezgin Özbay'ın kaleme aldığı Sevsen de Razıyım, Sevmesen de adlı bu eser aşk kitabı gibi görünse de aslında bir kısım hanım sahabelerin hayatını anlatan bir eserdir. Bu eser hanım sahabelerden bahsediyor ancak kitabın en başında Hazreti Hacer'in de hayat hikayesi var. Hazreti Hacer malumunuz Hazreti İbrahim'in eşi ve Hazreti İsmail'in annesi, dolayısıyla da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük ninesi. Mekke'ye giderkenki teslimiyeti, Merve ile Safa arasında heyecanlı koşuşturması ve en önemlisi de Peygamberimizin dünyaya gelmesine vesile olması yazarı bir vefa borcu olarak onu bu kitabın en başına almaya zorlamıştır. <clears throat> Kitap salt bir hayat hikayesi olmaktan öte sohbet tadında şiirsel bir dille yazılmış. Kitapta bahsedilen hanım sahabelerin daha çok aşk ve muhabbet yönüne de e, vurgu yapılmıştır. E, buna değinilmiştir. Yine e, yazar bazen hayatını anlattığı hanım sahabeye, bazen kendisine yahut topluma seslenerek kitabın anlam akışını da değiştirmiştir. Kimi zaman bir öz eleştiri, kimi zaman o yüce hanımlara hitap ederek kitaba farklı bir tarz katmıştır. Kitabın içeriği e, özetle böyle. Peki bu kitap okuyucuya ne kazandırır, neden okunmalı sorusuna gelince de e, şunları söylemek mümkün. Sevsen de razıyım, sevmesen de kitabın kapağına işlenen ifade budur. Bu, bu ifade Hazreti Sevde'ye, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hatice'den sonraki ilk eşine aittir. Hazreti Sevde validemiz öyle bir bağlılıkla bağlanmıştı ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a razıydı onunla aynı hanede yaşamaya. Sevse de razıydı, sevmese de Hazreti Sevde. Müşrik babasından Resulullah'ın minderini bile kıskanırdı Ümmü Habibe.
Sevdiğinin güneşte parlayan terini inci gibi görürdü Hazreti Ayşe. Hak ve hakikate olan aşkından gözünü kırpmadan şehadete gülümsedi Hazreti Sümeyye. İffeti, cesareti, takvası, kanaatkarlığı ve sabrıyla insanlığa en güzel örnektir Hazreti Fatıma. İyi bir kul, iyi bir evlat, eş, anne ve kardeş. Hangi vasfı, hangi kimliğinin önüne ekleseniz ona uyar. Onu da e, bu kitapta muhabbet tadında bulabileceksiniz. Bunlar ve daha fazlası günümüzde yıkılmaya yüz tutmuş aile binasını ayağa kaldırmak için öğrenilmesi gerekenlerdir. Hanım sahabelerin sadece aile hayatları değil, toplumsal hayattaki duruşları ve konumları da kuşkusuz önemlidir ve bize örnektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek kendi hanımları, gerekse kitapta bahsi geçen diğer hanımlarla olan münasebetlerine bakarak İslam'ın kadına ne kadar değer verdiğini de anlayabiliyoruz. Okuyucu, hanım sahabelerle ilgili yazılmış sair kitaplardan farklı olarak bu eserde geçmişle günümüzün kıyaslamasını görebilir. Biyografik değil de şiirsel tarzda olması sebebiyle de keyifle bu eseri okuyabilir. İşte bu yüzden tüm kardeşlerimize bu güzel, bu güzide eseri önemle tavsiye ediyoruz, okunmasını istiyoruz. Evet değerli kardeşlerim, iki eser takdim ettim. Bunların birincisi Ali Bapir'in kaleme aldığı Tekfir Anlayışını Yıkmak isimli eserdi. İkincisi de Sezgin Özbay tarafından kaleme alınan Sevsen de Razıyım, Sevmesen de isimli çalışmaydı. Sözlerimizi burada noktalıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.